Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Mustafa. Tut. Arkadaşlar müsaitle portala gireceğiz yine. O vahşi piglinleri biraz olsun öldürmeye çalışacağım. Bayağı şey kat ettik arkadaşlar. Kulenin her katına çık. Onun. Vahşi piglinler getirdi. Oğlum. Vahşi piglinlerden kurtulamıyoruz. Bu oyunda böyle bir kötü yönü var arkadaşlar. Daha kendimize hayat kuracağız abi, adamlardan kurtulamıyoruz ki hayatımızı kurak ya. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir daha olmazsa arkadaşlar biraz yavaş. Gir. Bize neyi vuruyor? Deminden beri. Tamam. Aşağıda da vahşi piglin var. Aşağıda da onlardan var lan. Çok esrarengiz. Eşyamızı biraz almaya çalışalım.
Ama abi yeter ya. Ben hile yapıyorum aga. Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Şöyle. Gördüğünüz gibi. O iş olmayacaktı. Ben de böyle bir şeyler aldım. 3 3 3 uçlu mızrak. Şöyle attım mı gidiyor. Burada böyle bir şey var. Şimdi. Meşale koyalım. Bunu da vuracağım arkadaşlar. Hayret. Hiç kalmamış. Bu kadar mıydı? Ödül de veriyor. Köylü yumurtası. Aa, bizim standart şeyimiz de vardı. Bunda köylü doğurtacağız hep. Yok lan biz. Arkadaşlar. Güçlü şeyler aldım. Biraz. Buranın üstü yok mu lan daha? Merdiven yok mu bizde de? Bitmiş. Demek ki böyleydi hikaye. Burası da böyle. Önüme ne gelirse meşale koyacağım. Şu tabloyu da alalım ya, evimize falan götürürüz. Evet. Bir tane köylü yumurtamız var da bizim standart şeyimiz kayboldu. O standart şeyini ben bir geri alayım ya. O standart şeyini geri aldım arkadaşlar. Şöyle. Takas. Ne veriyorsun dayı? Pusula ve kağıt 24 tane kağıda zümrüt.
Demek ki böyle. Takasını sevmedim bu kadar. Neyse arkadaşlar ya, bu video uzun oldu. Çok değişik bir videoydu. Daha fazla bunun gibi video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben gidiyorum. Bye.